Bugünkü video dizüstü ve masaüstü bilgisayarlar hakkında hazırladığımız temel videoların devamı niteliğinde olacak. Ancak bu sefer ele alacağımız konular daha derinlemesine olacak. Bu yüzden eğer bilgisayarlarla ilgilenmiyorsan ele alacağımız konular senin için biraz kafa karıştırıcı olabilir. Bu videoyu izlemeye başlamadan önce en azından kendi bilgisayarını biraz incelemeni ve temel bir bilgiye sahip olmanı tavsiye ediyorum. Bu arada eğer bu videoyu beğenirsen gelecek hafta ikinci bölümü paylaşacağım. Hazırsan başlayalım. İlk olarak işlemci isimlendirmeleriyle başlayalım. Çünkü bir bilgisayarın performansa mı yoksa güç tasarrufuna mı odaklandığını bu isimlendirmeler belirliyor. İşlemcilerin sonundaki harfler ne anlama geliyor? Intel masaüstü işlemcilerde Intel'in isimlendirme sistemi 4 öğeden oluşuyor. Marka, model, nesil ve TDP değerleri. İlk olarak markayla başlıyorum. Intel Core nispeten eski ama güçlü bir segmentken Ultra Intel'in verimliliğe odaklanan en yeni modeli. Buradaki sayı işlemcinin neslini ifade ediyor ve sonundaki harf ise beklenen TDP değerini ve hedeflenen form faktörünü belirtiyor. K, X ve XE işlemcinin kilidinin açık olduğunu ve teknik özelliklerde belirtilen maksimum sınırın üzerinde hızlara çıkabileceğini gösteriyor. Bu olay overclock olarak da biliniyor. Sıcaklığı kontrol altında tuttuğun sürece işlemci daha yüksek hızlara ulaşmaya devam eder. Dizüstü bilgisayarlarda overclock yapabilen işlemcileri HK ve HX harfleriyle tanıyabilirsin. Masaüstü K serisi gibi çok yüksek saat hızları sunmasalar da HK ve HX işlemciler de overclock yapabilme yeteneğine sahip. Eğer işlemcinin sonunda herhangi bir harf yoksa bu işlemcinin kilitli olduğu anlamına gelir. Yani overclock yapamazsın. Bu işlemciler belirtilen güç limitleri içinde çalışacak şekilde tasarlanmıştır. Çoğu kullanıcı için bu işlemciler harika bir seçenek çünkü ekstra masraf yapmadan gayet iyi performans gösterirler. Dizüstü bilgisayarlarda kilitli işlemciler genellikle H harfiyle tanımlanır. Genellikle yüksek çözünürlüklü ve yüksek yenileme hızına sahip ekrana sahip olurlar. Ancak bu biraz değişiklik gösterebilir. Bu yüzden teknik özelliklere bakman gerekiyor. Şimdi geçelim F harfine. F harfi işlemcinin overclock yapamayacağını ve görüntü veremeyeceğini belirtir. Çünkü dahili grafik kartı yoktur. Eğer bu işlemciyi alıyorsan harici ekran kartı da alman gerekir. KF ise işlemcinin overclock yapabileceğini ama F serisi gibi dahili bir grafik kartının olmadığını ifade eder. Bunun için harici bir ekran kartına ihtiyaç duyarsın. Yalnızca harici ekran kartı kullanmayı düşünüyorsan bu işlemciler senin için iyi bir seçenek olabilir. T ve U harfleri işlemcinin daha hafif görevler için optimize edildiğini gösterir. Dahili grafik kartına sahiptirler ama yüksek saat hızlarına ulaşamazlar. Bu işlemciler daha uzun pil ömrü için optimize edilmiştir. Giriş seviyesi kullanıcılarına yönelik olan Chromebook'lar bu işlemcileri kullanır. İşlemci modelleri farklı iş parçacığı ve çekirdek sayıları, güç limitleri, saat hızları ve ön bellek boyutlarıyla gelir. Intel'de ilk bakacağın şey marka ve model olacaktır. Intel Core serisi 4 farklı kategoriden oluşur.
i3 serisi. Bu işlemciler düşük güçlü sistemlerde iyi performans gösteren giriş seviyesi ürünlerdir. Genellikle ofis ya da giriş seviyesi bilgisayarlarda kullanılırlar. i5 serisi. i5 performans odaklı bir seridir. En az 6 çekirdeğe sahiptir ve oyun bilgisayarı kurmak için iyi bir seçimdir. Ayrıca i3 serisine göre ön bellek kapasitesi genellikle daha yüksektir. i7 serisi. i7 serisi oyun oynamanın yanı sıra yayın yapma gibi daha ağır görevler için tercih edilen bir seçenektir. Ayrıca video düzenleme için bir bilgisayar arıyorsan i7 serisi iyi bir seçenektir çünkü çoğu video düzenleme programı bilgisayarında en az 8 çekirdek olmasını gerektirir. Genellikle i5 serisinden daha fazla ön belleğe sahip olurlar. Dizüstü bilgisayarlarda i9 serisiyle benzer performans sunarken genellikle daha uygun fiyata sahip oldukları için iyi bir tercih olabilir. Intel ayrıca performansın yanı sıra verimliliğe de odaklanan yeni bir işlemci serisine sahip. Bu seriye Intel Core Ultra deniyor. Bu işlemcileri seri isimlerinin farklı olması sebebiyle diğer serilerden kolayca ayırt edebilirsin. Bu işlemciler hem performansın hem de verimliliğin önemli olduğu mobil segmentte bulunuyorlar. i7 ve i5 serisiyle benzer bir kategoriye aittirler. i9 serisi. Intel Core serisinin en güçlü işlemcilerini temsil eder. En az 12 çekirdeğe sahiptir ve Intel'in en iyi işlemcileridir. Masaüstü ya da dizüstü fark etmeksizin bu işlemciler çok ağır iş yüklerinin üstesinden gelebilir. AMD serisinde ise isimlendirme benzer bir şekilde yapılır. İlk olarak marka ve model karşımıza çıkar. AMD ryzen 3, 5, 7 ve 9. Gördüğün gibi bu Intel Core serisine oldukça benziyor. Model numarası arttıkça daha fazla çekirdek, iş parçacığı ve ön bellek elde edersin. Tıpkı Intel işlemciler gibi bu işlemciler de farklı kullanıcı türlerine hitap eder. Ayrıca şunu belirtmekte fayda var. Az önce de anlattığım gibi Intel işlemcilerde yalnızca belirli modellerde overclock yapılabilirken bunun aksine tüm AMD işlemci modelleri overclock edilebilir. Ancak anakartının bu özelliği desteklemesi gerekir. Ryzen işlemcilerini B450 ya da X570 gibi anakartlarda overclock edebilirsin. Çekirdek ve iş parçacığı nedir? Oyunlarda önemli mi? Bir işlemcinin özelliklerine baktığında 8 çekirdek 16 iş parçacığı ya da 12 çekirdek 24 iş parçacığı gibi terimler görebilirsin. Çekirdek bir işlemcinin alt birimidir. Günümüzdeki işlemciler daha iyi performans ve güç verimliliği için birden fazla çekirdek içerir. İş parçacığı sayısı ise bir çekirdeğin yönetebileceği görevleri gösterir. En basit haliyle sanal çekirdekler gibi çalışırlar. Neredeyse tüm programlar bundan faydalanır. Ancak en çok faydalananlar Adobe Premiere Pro, Photoshop, DaVinci Resolve ve 3D modelleme programları gibi yaratıcı yazılımlardır. CPU ön belleği nedir? Neden önemlidir? Eğer işlemcin yeterince güçlüyse işlediği veri hızı RAM'in band genişliğini aşabilir. Bu temel olarak RAM'inin yüksek hızlarda veriyi işlemciye yeterince hızlı bir şekilde aktaramadığı anlamına gelir. Bu durum performans düşüşlerine ve sistem gecikmesine neden olabilir.
İşlemcilerin yanlarında çok hızlı bellek modülleri olan ön bellek bulunur. Bu modüller RAM'in kendi başına sağladığından daha hızlı veri transferine olanak tanır. Ön bellek işlemcinin büyük miktarda veri işlediği durumlarda, örneğin 3D modelleme, yüksek çözünürlüklü video düzenleme, yayın yapma ve AAA oyun oynama gibi senaryolarda özellikle önemlidir. Ön bellek bu görevlerin verimliliğini ve hızını arttırmada kritik bir rol oynar. Çünkü daha yavaş olan RAM'den veri erişim ihtiyacını azaltarak genel sistem performansını arttırır. Şimdi işlemciden uzaklaşalım ve grafik kartları hakkında bilmemiz gerekenlere bakalım. Ekran kartlarında dikkat etmen gereken 3 adet özellik var. CUDA çekirdek sayısı, VRAM kapasitesi ve watt limitleri. İlk olarak CUDA çekirdekleriyle başlayalım. CUDA çekirdeği nedir? CUDA çekirdekleri Nvidia GPU'larının kullandığı işlem birimleridir. GTX 800 serisiyle geliştirilen bu çekirdekler temel tasarımları itibariyle CPU çekirdeklerine benzer. Ancak daha basittirler. Daha geniş bant genişliğine sahip olup paralel çalışırlar. Bu özellikleri sayesinde gerçek zamanlı olarak muazzam miktarda veri işleyebilirler. Bu oyun oynama ve 3D modelleme gibi grafik açısından yoğun görevlerde son derece faydalıdır. Son yıllarda CUDA çekirdeklerinin büyük miktarda veri işleme avantajı, Nvidia GPU'larını büyük dil modelleri veya yapay zeka sistemleri için sanal sinir ağları çalıştırmak gibi daha sıra dışı görevler için çok iyi bir tercih haline getirmiştir. AMD'nin benzer bir teknolojisi olan Stream çekirdekleri bulunmaktadır. Bu işlemciler CUDA çekirdeklerine benzer ancak biraz daha az işlem gücüne sahiptir. Ancak optimizasyon seçenekleri daha geniştir. Performans açısından Nvidia veya AMD iyi bir tercih olabilir ancak bu VRAM, sürücü desteği ve optimizasyonlara bağlı olarak değişiklik gösterebilir. RT çekirdeği nedir? RT çekirdeği ışın izleme çekirdeği anlamına gelir ve Nvidia'nın RTX serisi GPU'larında bulunan özel bir işleme birimidir. RT çekirdekleri 3D grafiklerde gerçekçi aydınlatma, gölgeler ve yansımalar oluşturmak için kullanılan bir render tekniği olan ışın izlemeyi hızlandırmak üzere tasarlanmıştır. Işın izleme bir sahnedeki nesnelerle etkileşime giren ışığın davranışını simüle ederek bireysel ışınların yollarını izler ve bu ışınların yüzeyler ve nesnelerle nasıl etkileşime girdiğini belirler. Bu işlem hesaplamalar açısından oldukça yoğun olup önemli miktarda işlem gücü gerektirir. Nvidia'nın RTX serisi GPU'larında RT çekirdeklerinin çıkmasıyla gerçek zamanlı ışın izleme, oyun ve diğer yoğun grafikli uygulamalarda daha performanslı hale gelmiştir. Bu daha gerçekçi aydınlatma ve yansımalarla daha sürükleyici ve görsel olarak etkileyici deneyimler sağladı. AMD GPU'ları da RT çekirdekleri aracılığıyla ışın izleme yapabilme yeteneğine sahip. Fakat Nvidia yazılım optimizasyonu kullanarak AMD'ye göre daha performanslı sonuçlar alabiliyor. Tensör çekirdekleri nedir? Tensör çekirdekleri temelde CUDA çekirdeklerinin daha optimize edilmiş bir versiyonudur. CUDA çekirdekleri render veya ışın izleme gibi paralel görevlerde yüksek performans sağlamaya odaklanırken, tensör çekirdekleri yapay zeka tabanlı kullanım senaryoları için optimize edilmiştir.
Bu çekirdekler yapay zeka programlaması için özel olarak üretilmiştir. RTX 3000, 4000 serisi gibi GPU'lar Nvidia'nın DLSS teknolojisi için tensör çekirdeklerini kullanabiliyor. Yani bir bakıma bu çekirdekleri de kullanmış oluyorsun. Bu teknoloji yapay zeka kullanarak çözünürlüğü arttırıyor ve daha düşük ayarlarda yüksek FPS oranlarıyla oyun oynamanı sağlıyor. AMD'de ise benzer bir teknoloji olan FSR bulunuyor. Bu teknoloji tensör çekirdeklerine bağımlı değil ve açık kaynaklı. Yani Nvidia kartlarında veya daha eski GPU'larda da kullanabiliyorsun. Ancak olası optimizasyon sorunları nedeniyle her zaman aynı performansı veremiyor. Hadi videoyu yavaştan bitirelim. Daha önce belirttiğim gibi bu videoyu gerçekten beğenirsen ikinci kısmı yakında yayınlayacağım. Elbette beğeniler bunu belirleyecek. Videoyu beğendiysen like, beğenmediysen dislike atabilirsin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendine iyi bak, hoşça kal.